Bu ne dala, bu ne dala? Ah Uzi, o buna ala, buna Aa, Uzey, kızın güzelliğine bak. Ha, Mahir kardeş, efendim de, brat, efendim. Ne için konuşuyorsun lan sen? Senin olamazsa benim olur. Yok sen beni sevmişsin. Seni çok seviyorum. Yine de seveceğim. Hatta dost bilirim. Yine de bileceğim. Senin gözlerinden bir devrimci enerji alıyorum. Kara gözler, kara gözler. Kara gözlerdir. Beni çeken kara gözler. Telefonuna cevap ver, benim kafamın tasını attırma. Alo. Alo.